Yani pis bir şey olarak görmüyor musun yağlı kağıdı?
Gör- çünkü tırnakları da ona göre normal.
Ama bunu onun üstünde pişti zaten Zuhal Hanım.
Onun üzerinde pişti, evet.
Nasıl pis olabilir ki?
Onun üzerinde pişti.
Oradan buraya geliyor zaten.
Herkes o yağlı kağıdın üzerinde pişen tatlıyı yedi.
Hepiniz pis şey yiyorsunuz o zaman.
Anladım demek istediğini. Ben mazur görebilirim bunu diyor.
Evet, bundan bahsediyorum.
Sizin hijyen dediğiniz, siz hijyeni çok farklı algılıyorsunuz.
Yani bu hijyen değil. Ama
Bu tırnaklarla yemek yaptınız ya zaten sizin hijyen böyle şeyiniz, anlayışınız çok farklı.
Evet, senin hijyen fa- şeyin, şeyin anlayışın farklı. Peki.
Bakın tabağım
Herkesin bence çok farklı.
Herkesi farklı. Evet İsmail, tatlı yorumuyla başlayalım.
Ee, ama
Tatlısını beğenemedim açık konuşmak gerekirse.
Neden?
Yani aslında şerbetini bir beğendim ama bir kreması ağır basmış bana. Öyle geldi bana.
Özellikle krem şanti yaptım İsmail Bey.
Şekeri de biraz bana ağır geldi.
Hmm.
Ya bir de kıvamı da bakın mesela şey bir Yunan ya da Kıbrıs tatlısı diye söyleyeyim. Mesela bir kek mesela tutması lazım. Bu bakın böyle irmik helvasıymış gibi dağılıyor.
Kek değil işte bu. Bunun içine zaten en büyük özelliği sütsüz yapılıyor arkadaşlar.
Ama bu dağılıyor bakın.
Bunun içinde süt yok.
Peki beğenmedin mi?
Beğenmedim, yok.
Esra?
ben önce bir beğendim zannettim ama fakat e, lakin e, yedikçe o şerbeti ağır bastı.
Lakin ağır mı geldi?
Evet, şerbeti ağırdı.
İsmail vermiş şey.
bir kere de anlamadınız.
İlk çatalda hoşuna gitti. Sonrasında baydı diyorsun.
O yüzden zaten üzerine muhallebi yapmadım, krem şanti yaptım.
Bence şerbeti biraz hani sıcak mı?
Safi olsun diye. Kek ılık oluyor, şerbet de ılık oluyor. Zaten biri sıcak biri soğuk olduğu zaman e, tamamen hamura döner o. Gayet onun dengesini ayarladım.
Sen beğendin mi?
Beğenmedim.
Beğenmedin.
Bugün kimse.
Feyza?
Ben de çok beğenmedim ama şunu da tekrar söylemek istiyorum ki eğer bu bir hijyen olsaydı şu an hiçbirimizin bundan yememesi gerekiyordu. Bu tatlı spatula ile zaten onun üstünden çıktı geldi. Tabağımda olması da çok iğrenç
Peki.
Sizin hijyen, hijyen
bir durum, ayrı bir şey.
Peki.
anlayışınız zaten çok farklı.
Evet, haftanın son açık oylaması için hazırız, buyursunlar.
Şöyle yaşanan talihsizler bir tek Neriman Hanım'ın tabağından çıktı. Pişen tava yemeğin içinden değil, servis esnasında düşen bir kıl. Ben çok etkileneceğini düşünmüyorum. Etkilenmemesi lazım. Ben tüm hafta yorumlarımı ve puanlamamı o şekilde yaptım. Patates evet çiğdi. Ben arkadaşlara katılıyorum ama etin en azından tadı ve lezzeti iyiydi. Oradan puan bekliyorum. Çorbayı herkes çok beğendi. İsmail Bey özellikle çok beğendiğini söyledi. Herkes çok beğendi. Ee, en az yedi bekliyorum ben.
Evet sevgili yarışmacılar, kalemlerini son kez oynayacak. O da Can için olacak. Yine Allah'a şükür bu haftayı eksiksiz bitirdik. E, masası tamdı, menüsü tamdı. Onun için üç ila on arasında bir puan kullanacaksınız Can ve yemekleri için. Buyursunlar, siz yazmaya başlayın. Ben menüsünü hatırlatayım her zaman olduğu gibi. E, Mersin usulü topalak çorbasıyla başladı. Ara yemeği karışık pizzaydı. Yanında da ev usulü kendi yaptığı ketçap ve mayonezi vardı. Ana yemeği e, susamlı, ballı, soya sosu, bonfileydi. Yanında yelpaze patates eşlik etti. Kış salatasıydı. Kendisinin salatası ve tatlısı da Yunan tatlısıydı. Puanlar yazıldı ve son kez soruyorum sizlere. Değiştirmek isteyen var mı? Puanından tereddütü olan, emin olmayan, kafasında soru işareti olan varsa değiştirebilir. Yok mu? İsmail?
Yok.
Neriman, Feyza, Esra?
Ee,
Biraz düşünceli gibisin.
evet, hiç karar veremedim.
Veremedin.
Bir yandan evet.
Tamam, birkaç saniye daha vereyim sana düşünmen için. Değiştiriyorsun. Feyza değişikliğe gitti. Başka yok değil mi değiştirmek isteyen? Pekala, o zaman açık oylamayı başlatıyorum ve Can'a dönüyorum. Can, kaç puan bekliyorsun yemeklerine?
Talihsizlikler oldu e, menü bazında.
yedi bekliyorum Zuhal Hanım. sekiz dokuz diyemem ama minimum yedi. Bazı arkadaşlar üç kalem beğendi, bazıları iki kalem beğendi. yedi ile sekiz.
Peki o tabaktan çıkanlardan puan kırılmış mıdır sence?
Yağlı kağıttan kırılmaması gerekiyor. Neriman Hanım kırarsa bir puan ona hak veririm.
Sen olsan kırar mıydın?
Yemeğin içinde kırmazdım Zuhal Hanım.
Efendim?
Kırmazsınız.
Yemeğin içinde kırmazdım, kenarındaydı.
Aa.
Yani ne yalan söyleyeyim.
Kenarında değildi Can Bey. İçindeydi, biz kenara aldık.
Siz mi kenara aldınız?
Evet.
Peki öyleyse
Evet öyle. Yani Zuhal Hanım gördü, gösterdi zaten.
Peki. Bu haftaki son açık oylama Neriman'la başlıyor. Neriman aç ve söyle. Aç tam karşıya lütfen.
Beş.
Ve bir Neriman klasiği.
başka.
Yani ben e, kıl çıktı, yoksa altı verecektim.
Çok yüksek, özür
Sana da güzel
Verecektim,
dilerim.
bahane çıktı.
edecektim.
Yani
Her gün bir şey.
Ama ta- hayır Zuhal Hanım, zaten sadece çorbasını beğendim.
tüm hafta boyunca beş vererek birinci olursanız yemin ederim e, benim vicdanım rahat olmaz.
Dün de tırnaklar vardı Neriman Hanım.
Tüm hafta boyunca beş vererek birinci olursanız benim vicdanım hiç gerçekten rahat olmaz.
Ben bütün hafta boyunca ben İsmail Bey'e dört verdim.
Aa, gerçekten yedi vermediniz, dört verdiniz işte.
Bütün hafta boyunca.
Evet.
Dün de
Yani olmadı.
Yani beş vermedim, daha da aşağısına.
tırnaklardan kırdınız Neriman Hanım.
Sizin yemekleriniz, ben sadece çorbanızı beğendim bu arada.
Aa.
Çorbamı beğen, beğendiniz, pizzanızın üstünün malzemesini ve sosunu
Pizza be, pizza olmamış.
Yo, etin
beğendiniz, etin
Beğenmedi.
pişme derecesini
pişme derecesini
Hayır, beğenmediğini
beğendim.
beğendiniz.
söyledim.
Bal tadı yok dediniz, et
Bilmiyorsunuz.
Evet.
Peki.
güzel pişmiş dediniz.
Devam ediyoruz. İsmail'den geliyor yeni puan.
Yazıklar olsun altı verdiğime.
Evet İsmail, sen de aç ve yüksek sesle söyle.
Ben Can Bey'in yaşından kaynaklı ve çorbasını çok beğendiğim için, e, etin pişme derecesini
Oo, çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Söyle puanı söyle.
beğendiğim için ve salatasını beğendiğim için sekiz, özür dilerim.
Esra Hanım iyi misiniz?
Çok teşekkür ederim.
sekiz verdim ben.
Kapatabilirsin.
Masadaki adaletsizliği birilerinin sağlaması gerekiyordu, adaleti.
İyi değilim. İyi değilim.
Çok teşekkür ederim İsmail Bey.
Aa, Esra Hanım.
Bu benim adalet puanım. İsterseniz bunu bana bırakın.
Çok teşekkür ederim.
Ben Can Bey'in çorbasını çok beğendim ve bunu belirttim.
Erkek dayanışması
İçti, bitirdi.
Kaç puan verdiniz?
Asla ne?
diyorum ben buna.
Siz de her şeyi bir şeye dayandırdınız Esra Hanım.
Erkek dayanışması diyorum ben buna.
Keşke siz de birilerine dayansaydınız.
Yok yok, çorbaya kaç puan verdiniz?
Ben strateji
Bu
Esra Hanım,
falan
yarışmacılara
hadi hadi.
uygulamadım.
dayanamadım.
Buyurun kullanın isterseniz.
Strateji uygulasaydım şu an sizin gibi...
İstemiyorum. Sizin de zaten puanınız belli. Feyza Hanım, siz kendinizi alın.
Lütfen kullanır mısınız bunu? Ağlayacaksınız şu anda.
Bırak şimdi, niye veriyorsun peçete?
Almıyorum şaşkınlıkta.
Esra Hanım
Yani
Ağlamıyor ki.
yani bu kadar
çünkü rol kesiyor, rol kesiyor, rol kesiyor.
Bir saniye.
Biraz özünüze dönün, kendiniz olun.
özümdeyim ve kendimdeyim hiç olmadığım kadar.
Hayır. Haftanın başından beri rol yapıyorsunuz.
Ne rolü?
Rica ediyorum, insanların biraz özüne dönmesi lazım. Biraz özünüze dönün, kendiniz olun.
Hı hı.
Ee, ben sadece şey, e, tatlısından bir puan kırdım.
Ee, etten hiç sos tadı alamıyorum diyen sendin.
Ondan sonra bir de... Hayır ama ben etim.
Patatesi pişmemiş diyen sendin.
Düşen sensin.
E, salatasını da bir tek salatasını beğendim dedi.
Evet. Salatasını beğendim, çorbasını da beğendim. Etin pişme
Etin...
E, iki tane yemeği sekiz puan.
derecesini beğendim.
Bu biraz tepki sekizi gibi geldi.
Evet, sekiz puan verdim.
Yo yo, siz neye sekiz verdiniz?
Ben yapılan stratejiyle çökertmek için sekiz puan verdim.
Bana bakarak konuşur musunuz?
Ha tamam, onu söyle,
Teşekkür ederim.
Ha, kabul ediyorum.
dürüst ol.
O zaman onu söyleyin.
Tamam.
Ben baktım birinci olamıyorum.
Yani yemekler sekizlik değildi.
Can Bey birinci yapmak istediniz.
Evet, bak, evet. Yok hayır, yemekler eğer bir puan verecek olsaydım altı verecektim.
Olabilir.
Ama baktım, bir dakika
Yo, hiçbir şey beğenmediniz.
Etin
ben
Bana kaç gündür
pişmesini
konuşuyorum şu an.
söylüyorsunuz ya.
beğendi, çorbayı çok beğendi, salatayı da
Evet Neriman Hanım,
Ben çorba,
beğendi.
ben en azından açık yürekli
hayır salatayı beğenmedim
Bir
Siz için
beyefendi.
konuşuyorum.
söylemiyorum.
saniye, açık yüreklilikle söyle. Ben birinci olamayacağımı anladım diyor.
Evet, ben açık yürekli size ben birinci olamayacağım anlamayacağım. Can Bey desteklediğim için sekiz verdim.
Ne yapacaktı? Tüm hafta boyunca beş veren bir yarışmacı sizin birinci yapacaktı.
Siz gibi en azından dürüst biriyim.
Dürüstlüğünüz için sizi
Tüm hafta boyunca beş veren, dört veren yarışmacı sizin birinci yapacaktı.
Evet.
Durun, daha hiçbir şey belli değil.
Vicdan...
Pardon, daha
Ha gene öyle bir şey var.
Aa,
iki yarışmacının puanı.
Çok evet.
birbirinize oynayın ya. Bir, ikiniz birbirinize oynayın lütfen.
Peki. Büyük finalde konuşacağız.
Aynen öyle.
Bakalım şimdi kimse konuşmasın lütfen.
Birbirlerine oynasın.
Esra'dan yeni puan geliyor.
Çorbayı beğendim. sekiz şak.
sekiz değil, çorba.
Bütün stratejilerinizi bozdum diye Neriman Hanım zorunuza mı gitti onu anlayamadım.
Arkadaşlar
Pardon.
sakin olun.
Evet.
Öyle
Kozlarınızı büyük finalde paylaşırsınız. Bakalım Esra'dan kaç puan gelecek? Evet Esra, aç ve söyle lütfen puanını.
Puanımı söylüyorum Zuhal Hanım. Puanım beş.
Kapatabilirsin.
Beşlik miydi sizce?
Beşlikti. Siz bana altı verdiniz diye ben size altı yedi ver, vermeyeceğim. Ben e,
Benim öyle bir beklentim olsaydı tüm hafta boyunca herkese sekiz verirdim. Yanlış düşünüyorsunuz. Böyle bir şey yok.
hayır, hayır.
Çorbayı beğendiniz. E, etin pişmesini beğendiniz. Evet, patatesi bulabilirsiniz.
Etin haftanın başından beri zaten herkesin eti pişmişti Can Bey.
Evet, dinliyorum. Başkası beni ilgilendirmez. Beni benim masam ilgilendirir. Rica ediyorum.
Sadece etiniz pişmişti.
baş...
Tadı tuzu da yoktu yani.
Ne yapacağım? Etinizin, etiniz pişti diye size e, on puan mı verseydim?
Yo, on puan beklemiyorum. En azından bir altı yedi bekliyordum.
Sosunuz,
Benim de etim pişmişti. Benim de patatesim
altı verdim size, rahat olun.
sosunuzda anlam
pişmişti.
altı verdim ben
yoktu.
Peki devam ediyoruz.
size.
Son puan gelecek bu hafta için Feyza'dan Can'a. Değişikliğe gitmişti puanında. Bakalım kaçken kaç yapmış. Evet Feyza, sen de son kez puanını aç.
Benim Can Bey'e puanım beş.
Kaçken beş yaptın?
altıydı Zuhal Hanım.
Niye indirdin?
Kendisinin çorbasını gerçekten çok beğendim. Tatlıyı beğenmedim. Ee, patatesler pişmemişti, onu hiç puana katmadım. Ama etinin pişme oranı güzeldi, onu da söyledim ve etlerden tuz atıp da yedim.
Hmm.
Ee, onun dışında pizza zaten olmamıştı.
Sanki zaten beşmişti. Üstünü tekrar beş yapmışsın gibi duruyor.
Yok, altıydı Zuhal Hanım.
Altı mıydı?
Altıydı.
Tamam.
Ee, sonra üzüldüm ee, yani ama burası bir vicdan yarışması değil dedim. Eli yandı ve gerçekten çok üzüldüm. O spatuya yağlı kağıdın gelmesi, ondan puan kırmadım bu arada ama onun da bir şeyi olabilirdi orada. Sonrasında beş vermeye...
Ay benim verdiğim beş bu kadar göze batıyor.
Bir
Yani ben tatlınızı
Daha e, dinliyorum,
saniye daha bir, bir
beğenmedim.
dinliyorum.
saniye.
Lütfen dinliyorum.
Lütfen Neriman Hanım. Yani.
Peki konuşacaklarımızı büyük finale saklayın.
Dinliyorum.
Zira elli bin T L için geriye sayım başladı. Buyursunlar, büyük finaldeyiz.